Hoş geldin Tatlı Çocuk. Yine benzer şekilde bir soru iki çözüm yapacağız. 3D yayınlarının 151. sayfasının 7. sorusu. Sayı problemleri sorusu ve soru gayet güzel bir soru. Bir burada, iki burada. Şimdi uzun, uzun olunca tabii haliyle göz korkutuyor. Paragraf sorusu gibi sorunun sonuna gelince okuya okuya başını unutuyorsun. Öncelikli olarak bir hikaye paylaşmış. Şunu bir okuyalım. YouTube diyor ki, izlenen video içerisine videoyu eşit süreli parçaya ayıracak şekilde reklam yerleştirmekte. İzleyici herhangi bir reklam izlemeden videoyu ileri sardığında kalan izlenecek kısmı yine eşit süreli parçalara ayıracak şekilde yeni reklamlar yerleştirmekteymiş. Mesela diyor ki aşağıda 24 dakikalık bir video var. Buna 4 reklam yerleştirip 5 eşit parçaya ayırmış. O zaman burada güzel bir bilgi de vermiş oluyor sana. Nedir o? 4 reklam için videoyu biz 5 parçaya ayıracağız. Yani reklam sayısının bir fazlası kadar neyim olacak? Parçam. Zaten parçaların arasına reklam yerleştirdiğim için 5 tane parça, 4 tane aralık, dolayısıyla 4 tane reklam demek olacak. Gelsin nakit, cash. Diyor ki 5 reklamın yerleştirildiği. Şimdi dikkat et, burada 5 reklam yerleştirilmiş. 4 dakika bir videodan bahsediyor. 5 reklamın yerleştirildiği bir video 4 dakika ileri sarılmış. Kalan kısma 7 reklam yerleştirilmiş. İlk durumdaki ardışık iki reklam arası zaman ileri sarma işleminden sonra 4 dakika kısalmış. Şimdi bu dursun. Güzel kardeşim, ne var burada? 5 reklam vardı. Yani bu videoyu ben 6 parçaya ayırıp 5 reklam yerleştireceğim. Ardından 8 parça olması lazım ki sonrasında 7 reklam yerleştirebileyim. Ve bu iki durumda, yani ilk durumdaki reklamlar arası zaman ikinci durumda 4 dakika daha kısalmış. Yani şunu söyleyebilirim. İlk durumda her bir ardışık iki reklam arası x dakikalık süre varsa ikinci durumda 4 dakika azaldığı için x eksi 4 olacak. Şimdi az önce 5 reklam yerleştirdiğimiz için buraya 6 parça olması gerektiğini söylemiştik videonun. O zaman diyorum ki 6x. İkinci durumda da 7 reklam yerleştirmiştik. O zaman ne olması lazım? Ne olması lazım? 8 parça olması lazım. Yani 8 çarpı x eksi 4. Fakat ne olmuştu da böyle olmuştu? İlk durumdaki videonun ne yapmışız? 4 dakikalık kısmını ileri sarmışız. Yani aslında şu ikinci durumdaki sürenin ilk durumdaki süreden 4 dakika eksik olduğu bilgisi var. O zaman noktayı koyduk. Bakalım hakikaten başarmış mıyız onu?
6x eksi 4 eşittir. Buradan 8x eksi 32 geliyor. 6x'i bu tarafa, 32'yi bu tarafa atacağım. Ve buradan 2x eşittir 28 elde edeceğim. İzlenen videonun uzunluğuna başlangıçta ne demiştik? 5 reklam yerleştirileceği için 6x demiştik. Yani bizden istenen aslında burada 6x. Yani az önce bulduğum 2x'in kaç katı? 3 katı. O zaman benden istenen değer 28 çarpı 3 yani 84 diyeceğim. 84 dakikalık bir video. Evet. O zaman cevabım Denizli. Güzel. Video gayet uzunmuş. Soru da gayet uzun. Şimdi başka nasıl çözebilirim onu düşüneyim. Şimdi aynı hikaye tekrar var. Onu geçiyorum. Neye odaklanmıştık biz? Şuna. Dedik ki güzel kardeşim, kaç reklam varsa video o kadar, onun bir fazlası kadar parçaya ayrılıyor. Okey. O zaman şimdi 5 reklam yerleştirdik. O zaman demek ki x dakika olsun videonun tamamı. Onu 6 parçaya böleceğiz. Hay hay. İkinci durumda da 7 reklam var. Yani onu da 8 eş parçaya böldüğüm anlamı taşıyacak. Fakat ne olmuştu bunun olması için? Videoyu 4 dakika ileri sarmıştık. Şimdi biz bu durumda videonun x dakikalık olduğunu kabul ettik. O zaman 4 dakika ileri sardıysam x eksi 4 dakika kalacak ve ben bunu 8 eş parçaya böleceğim. Ve bu reklamlar arası yeni aralığım olacak. Şu ilk durumdaki reklamlar arası süre, şu da ikinci durumdaki ve bunların arasındaki farkın kaç dakika olduğunu söylüyor 4. O zaman çıkarır 4 eşitler. Bu denklemi çözersem işim bitmiştir. Hadi bakalım becerebileceğiz mi? Şunu 4, şunu 3 ile genişletiyorum. Dikkat et, şurada eksi var. 4x eksi 3x eksi eksi artı 12 bölü 6 kere 4 veya 8 kere 3 payda eşitlemiştim 24 eşittir 4. Ardından x artı 12 içler dışlar yapacak olursam 96 ve x'i yani videonun uzunluğunu gene 84 dakika bulmuş olacağım. Soru gayet hoş, güzel. Ama soruda dikkat ettiysen uzunluğunu göz önüne alacak olsan biraz ürkütür. Dersin ki abi bu soru çözülür mü? Okuduktan sonra çok da bir şey olmadığını görüyorsun. Gayet tatlı bir soru. Özgür Hoca'nın ellerine sağlık. Bunu burada bırakıyorum. Başka bir çözüm aklına gelirse onu paylaşırsın. Belki ekleme yaparız sonradan. Şimdilik burada bırakıyorum. Bir sonraki soruda görüşmek dileğiyle diyor. Sana iyi çalışmalar diliyorum. Kendine iyi bakasın.